buldum, kendimi vurdum, şikayet edemem. Sen aklımdayken kendime gelemem. Henüz çok erken. Bırak ruhun benle kalsın, sarılırım boşluğa, kalbinden geçemem. Zaman şu an biraz dursun, ellerin uyutsun, daha çok sevmeden. Güzel bir yer buldum, kendimi vurdum, şikayet edemem. Sen aklımdayken kendime gelemem. Henüz çok erken. Bırak ruhum benle kalsın, sarılırım boşluğa, kalbinden geçemem. Zaman şu an biraz dursun, ellerin uyutsun, daha çok sevmeden. Bırak ruhun benle kalsın, sarılırım boşluğa, kalbinden geçemem. Zaman şu an biraz dursun, ellerin uyutsun, daha çok sevmeden.
Çok teşekkür ederiz.
<clears throat> Kusura bakmayın biraz.
Harika. Yok ne e, çok güzel ben. Kendin yazmışsın de değil mi?
Evet.
YouTube'da paylaşıyor musun şarkılarını?
Ee, YouTube'da şu şekilde ben benim bir ka- kanalım vardı kendime ait. Şifresini unuttum. Ee, şu an arkadaşımın kanalı üzerinden paylaşıyorum.
Ee,
Bu çaldığım da orada var.
hı hı.
İsmi Burak Taha Sait diye geçiyor YouTube'un.
Burak Daha Sait. Okey. Linkini istersen paylaş ekstra onu da atalım.
Aynen ben link
Bana at özelden.
tamamdır. Tamam.
Teşekkür ederiz katıldığın için ee, Tunakan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim.
İyi akşamlar. Teşekkürler. Hoşça kal.
Hoşça kalın.